Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Selam vermenin fazileti şiir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeyd azat ettiği kölesiyle halasının kızı Hazreti Zeynep'i evlendirmek istiyordu. Zeynep radıyallahu anh önce bu evliliğe karşı çıktı. Resulullah ben halamın kızıyım. Halanın kızıyım. Onu varmaya razı değilim. Ben Kureyşliyim dedi. Allah Resulü Zeyd'in değerini ana baba tarafından soylu bir olduğunu anlattı. Ancak Zeynep radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olan sevgi ve itaatine rağmen bu evliliği istemedi. Bunun üzerine Ashab suresi ayet indi. Allah ve Resulü bir işe hükmettiği zaman mümin erkekle mümin kadın için işlerinde kendilerine seçme hakkı yoktur. Kim Allah ve Resulüne isyan ederse muhakkak ki o açık sapıklık etmiştir buyuruyor. Hadis-i şerif, bir kimse ölü bir sünneti canlandırırsa onun için 100 şey sevabı vardır. Kardeşlerim, sünnetlere önem verelim. Selam verip gönüllere sevgi saçalım. Hak aşkından yudum yudum içelim. Selamı yayıp iki dünyada huzur bulalım. Selam verip 100 şey sevabı alalım. Sağ ayakla ev, iş, okul, camiye girelim. Anne, baba, hoca, arkadaşlara selam verelim. Selamı yayıp 100 şey sevabı alalım. Selam verenlerin sevabına ortak olalım. Sol ayakla ev, cami, iş yeri, okuldan çıkalım. Eşe, dosta, anne, baba, hocaya selam verip günahları dökelim. Selamı yayıp 100 şey sevabı alalım. Dünyadaki selam verenlerin sevabını alalım.
Ufak çocuklara selam verelim. Çocukların başını okşayıp öpelim. Her sünnet için 100 şey sevabı alalım. Çocuklara selam verenlerin sevabına da ortak olalım. Evde insan olsun olmasın selam verilir. İnsan yoksa Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin denilir. Bir selavat bir de ihlas okunur. Bunu yapan madden ve manen zengin olur. Evde insan varsa selam verilir. Arkasından bir selavat bir de ihlas okunur. Bu sünneti işleyen 100 şey sevap alır. Sünneti işleyenlerin sevabına da ortak olur. Cafer-i Tayyar Muta Harbi'nde kolları kesildi. Allahu Teala mükafat olarak iki kanat verdi. Meleklerle uçarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cafer-i Tayyar'ın selamını aldı. Minbere çıkıldığında selam verilir. Selam verenler 100 şey sevabı alır. Minberde selam verenlerin sevabına da ortak olur. Selam verenlerin aşkı muhabbeti çoğalır. Biz önce kardeşimize selam verelim. Tokalaşıp selavat getirip günahları silelim. Gördüğümüz insanlara selam verelim. Selamı yayıp cenneti bir hayat sürelim. Bir insan 20 kişiye selam verir. Cennete girmek ona vacip olur. Fakat çocuklara selam verip başı okşanır. Çocuklara selam veren 100 şey sevabı alır. Meclislerden kalkarken selam verilir. Selam verenler 100 şey sevap alır. 1000 derecesi de yükseltilir. Bütün günahları silinir. Selam verip dinde kuvvet bulalım. Selam verirken elleri kaldırmayalım. Selam verirken kardeşimize dönelim. Selam verip tokalaşıp günahları silelim. İki mümin bir araya gelir. Tokalaşıp selavat getirir. Selavat getirenlerin günahları silinir. Selamı yayan selametle cennete girer. Küçük büyüğe, yürüyen oturana selam verir. Tek olan iki kişiye selam verir. Atlı olan yaya olana selam verir. Geçen durana selam verir. Selam sünnetini bizler yayalım. Tanıyıp tanımadığımıza selam verelim. Selamı yayıp hakkın rızasını alalım. Selam verip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhabbetini alalım. İki Müslüman bir araya gelir. 70 mağfiret üzerine iner. Tebessüm eden 69 mağfiretini alır. Bir mağfiret de diğer Müslümana kalır.
Meclisten kalkarken selam verilir. Sonra da Allah'a emanet ol denir. Selamı ilk veren kibirden kurtulur. Önce verilir, sonra konuşulur. Eve girirken selam verelim. Selam verip şeytanı evden kovalım. Selam verip Allah-u Teala'nın korumasında olalım. Selamı yiyip cenneti bir hayat sürelim. Evden çıkarken selam vermek niyeti yapalım. Niyetimizi insanlara selam vermek niyeti yapalım. Karşılaştığımız insanlara hemen selam verelim. Niyetimizle ehli imana selam vermiş sevabını alalım. Bir Müslüman cemaate namaz kılar. Selam verirken sağındaki Müslümana aklından geçirir. Sol tarafına selam verirken soldakine geçirir. Meclislerden kalkarken selam verelim. Selam verip bin sevap alıp bin ihtiyacımızı giderelim. Annemizden doğduğumuz gün gibi günahları silelim. Selamı yayıp hak aşkından yudum yudum alalım. Bir toplumda oturuyor olsak, evde olsak, bir iş için kapıdan çıkıp tekrar içeri girsek, tekrar selam verip sünnete uyalım. Sünneti işleyip yüz şey sevap alalım. İki Müslüman bir araya gelir, selam verip tokalaşıp selavat getirir. Aralarında 100 rahmet nur taksim edilir. Önce selam veren 90, musafaha yapan onunu alır. Abdullah radıyallahu anh selam vermek niyetiyle çarşıya çıkar. Yanından geçenlere selam verir. İyi bir iş için niyet eden bir sevap alır. Yaparsa 10 sevaptan 700 sevaba kadar yükselir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önce selam verirdi. Çocuklara selam verip başını okşar öperdi. Bu sünneti işleyen 100 şey sevabı erer. Bu sünneti işleyenin sevabına da ortak olur. Önce selam veren Allah-u Teala'ya yaklaşır. Önce selam verene cennette bir ev verilir. Selam vermeyen nurdan mahrum kalır. Selam verip gönüllere sevgi koyalım. Selam verirken başlar eğilmez. Bir araya gelince birbirini öpemez. Öpenler Resulullah sevmez. Sünneti terk eden Allah-u Teala sevmez. Selamı yaymayan kamil iman sahibi olamaz. Gördüğü insana selam vermeyen selam yaymış olmaz. Selamı yaymayan aşk muhabbet bulamaz. Aşk olmazsa hak yolunda koşulmaz. Selamsız içeri girene cevap verilmez. Selamsız meclislere girilmez. İki Müslüman tokalaşırsa günahları kalmaz. Selam vermeyen Allah-u Teala sevmez.
Mescitlere girerken selam verelim. Her kıl için 1000 sevap alalım. 1000 kat derecemizi yükseltelim. O mescit bizim için kıyamete kadar af diler. Müslümanlar selamı yayar. Selamı yaymayan muhabbeti artar. Selamı yayanın muhabbeti artar. İnsanların hayırlısı selamı yayar. Hayırlı insan emri bil maruf nehy münker yapar. İman etmeyen cennete giremez. Gönülde nur olmayan muhabbeti mahlukatı sevemez. Selami yaymayan Resulullah sevmez. Resulullah sevmezse aşk deryasına giremez. Hacılar Medine'ye varırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e selam verirler. Ebu Bekir Sıddık'a selam verirler. Hazreti Ömer'e selam verirler. Yeter artık uyanalım kalkalım. Selam sünnetini bizler yayalım. Gavs-ı Sani Abdülbaki ile tövbe edelim. Vatan, millet, din için bir şahlanalım. Selavat-ı şerife getirenlerin günahları dökülür. Salavat getiren Uhud dağı kadar altın sadaka vermiş sevabı alır. Her selavat bir rekat namaz yerine geçer. Selavat getiren 100 defa harbe gitmiş sevabı alır. Ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.